Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Sizleri özledim. Şimdi enteresan bir konuyla yine karşınızdayım. Son günlerde kadın erkek ilişkileri üzerine çok sayıda video paylaşıyorum. Fakat bu dönemde Instagram ve YouTube üzerinden e, spiritüel konularda sorular geliyor. Birkaç defa değindim. E, kanalımda spiritüel konularla ilgili videolar çok az sayıda, çok sınırlı sayıda. on dört on beş tane var yanılmıyorsam. Dolayısıyla spiritüel, ruhani konularla ilgili videoları az sayıda tutuyorum. Genelde kanalın amacı kadın erkek ilişkileri ve en bariz amacı, yani en temel amacı kadınlara erkek dünyasını anlatmak. Erkekler nasıl düşünür, nasıl davranır, erkek dünyasındaki düşünce biçimi, erkek dili, erkek dilini çözmek, bunları anlatıyorum. Şimdi bu videoda son dönemde bana gelen Instagram mesajlarından spiritüel konularda e, videolar talep edildiği için bununla alakalı ve bugün günlük hayatımızda bizi gerçekten yoran, bizi zorlayan konularla alakalı üç noktayı paylaşacağım size. üç noktayı paylaşacağım. Ruhuna yaklaşmanın üç yolu nedir? İnsanın kendi ruhuna yakınlaşmasının, kendi ruhuyla daha sağlıklı bir ilişki kurabilmesinin üç yolu, üç yöntemi nedir? Ben sizlerle bu videoda bunu paylaşacağım. Bu hassas bir konu. Bugün günlük hayatımızda bilhassa şehir hayatı bizleri son derece yoruyor arkadaşlar. Şehir hayatının stresi, şehir hayatında karşılaştığımız trafik, yoğunluk, kalabalık, bütün bunlar herkesi yoruyor. Bu yorgunlukla birlikte bazı insanlar ne iş hayatında, ne özel hayatında, ne evliliğinde tam bir performans veremiyorlar. Yani kendilerini sergileyemiyorlar. Çünkü zaten sürekli şehir hayatında stresle, bir takım problemlerle, kalabalıkla mücadele içindeler. Kalabalık ister istemez yanı başında rekabeti getirir. Yani aslında trafikte insanları strese sokan bir yere geç kalmak, evet, ama aynı zamanda gizli bir rekabet psikolojisi vardır onun içerisinde. Yani insanların birdenbire sizin önünüze kırması, işte sol şeritte siz giderken arkadan uzunları yakıp hadi sağa geç ben geçip gideceğim demesi. Bütün bunlar aslında alt zihnimizde, yani psikolojik açılımı bir rekabet duygusudur. Dolayısıyla bu da bizleri strese sokar. Peki ruhumuzla yakınlaşmanın üç yolu nelerdir? Şimdi size bunları öneriler halinde sunacağım. Bir kere birinci yol benim size önereceğim sessizlik. Yani sessiz ortamı tabii ki şehir hayatı içerisinde bulabilmek zor. Ama siz kendi şahsi hayatınızda sessizliği yakalayabilirsiniz. Nasıl mı? Sürekli olarak insanlarla birlikte olmaya çalışıyorsanız, hani yalnız yemek yemeyeyim, işte sürekli yanımda birisi olsun, işte ya da hiç kimseyle konuşamıyorsam telefonda birisini halamı arayayım, eltimi arayayım, <laughs> amcamı arayayım, konuşayım falan durumu varsa bunu azaltın. Ya bunu azaltın ve sessiz kalın biraz. Yani ilişkilerinizi mecburi olmadıkça görüşmelerinizi azaltın, bunların sayısını azaltın ve kendi sessiz halinizle biraz baş başa kalın.
Yani illa sessiz bir ortam bulun, dağ başına gidin demiyorum. Çünkü herkesin bunu yapacak durumu yok, zamanı yok, vakti yok. Ama kendi özel hayatınızdaki görüşme trafiğinizi azaltmak da bir sessizliktir. Yani bu da kendi kabuğuna çekilmenin bir başka ve pratik ve kolay bir yoludur. Dolayısıyla daha sessiz kalırsanız, daha az insanla konuşma içine girerseniz, bir miktar, bir süre yani, sürekli değil. Bu sizin bir süre kendi ruhunuzla daha sıkı, daha sağlıklı bir iletişim kurmanızı sağlayabilir. Onun için ilk maddemiz sessizlik. Daha sessiz kalmaya çalışın. İkinci maddemiz, hafta sonları bunu uygulayabilen insanlar olabilir. Ee, illa hani işte bambaşka bir şehre gitmeniz gerekmiyor ama doğa yürüyüşlerini size tavsiye ediyorum. Çünkü insanlar doğa yürüyüşü içerisinde kendilerine bir ayna tutabilirler. Nasıl ayna, onu anlatayım. Doğa, doğadaki bütün varlıklar, doğadaki işleyiş, su sesi, ağaçların rüzgardaki hışırtısı, bir takım kuşların çıkarttığı ritmik ve ahenkli sesler, bütün bunlar aslında bizim ruhumuzun birer yansımasıdır. Kainat Allah tarafından o kadar muazzam bir şekilde yaratılmıştır ki biz insanlar nereye baksak aslında kendi yansımamızı, kendi hatalarımızı veya doğrularımızı görebiliriz. Zaten en iyi örnek alabileceğimiz doğadır yani. Çünkü doğada her şey mükemmeldir. Her şey mükemmel bir ahenkle işler. İşte bu mükemmel ahengi, yani o barışçıl, o hatasız ritmi anlayabilmek için doğa yürüyüşleri yaparsanız eğer size çok iyi gelecektir. Benim naçizane size tavsiyem doğa yürüyüşlerini e, yalnız yapmanızdır. Yani ekiple mesela ben seviyorum, trekking grupları falan var, arkadaşlarla sohbet oluyor falan. Ama yalnız yaparsanız, şimdi burada çünkü ana konumuz şu, kendi ruhunuzla iletişim kurmanın üç yolunu anlatıyorum. Şimdi ikinci maddedeyim, burada hatırlatayım. Yalnız yaparsanız kendi ruhunuza yakınlaşabilirsiniz. Yalnızlık bu anlamda çok büyük bir ilaçtır sevgili dostlar. Çünkü başka insanlarla birlikte olmak, mesela özellikle benim için zor bir şey yalnızlık. Çünkü başkalarıyla sürekli iletişimi ve paylaşımı ben seviyorum. Birçok insan da böyle benim gibi. Ama şimdi eğer kendi ruhunuzla biraz iletişim kurmak istiyorsanız, başkalarıyla sohbet ederken, onlarla sağdan soldan konuşup gülerken, hani böyle kahkahalar atarken bunu yapamazsınız. Ama yanınızda hiç kimse yoksa doğa yürüyüşü esnasında sizin ruhunuz size fısıldamaya başlayacaktır. Bakın burası çok müthiş bir an. Sizin ruhunuz sizinle bir iletişim kuracak. Sizin kapınızı çalacak. Size bazı şeyleri söylemeye başlayacak arkadaşlar. Ruhumuzda bir iyi bir de kötü taraf vardır. Herkesin ruhu böyledir. Herkesin ruhunda bir terazi vardır. En vicdanlı insanlar ruhunda hiç kötülük olmayan insanlar değildir. Çünkü herkesin ruhunda kötülük vardır. Ama herkes bu kötülüğü ortaya çıkartmaz. Çünkü ruhundaki iyi taraf ağır basar. Biz ona vicdan diyoruz işte insanlar olarak. Vicdani tarafı ağır basar ve kötülüğü bastırır.
Dolayısıyla size şöyle bir örnek vereyim, bir metaforda bulunayım şimdi. Eğer bir insan ben hiçbir şekilde kötülük yapmıyorum, içimde de hiç kötülük yok diyorsa onun iyiliğinin hiçbir anlamı yoktur. Çünkü eğer o bir sınav vermiyorsa, onun içinden kötü hisler, kötü düşünceler gelip de onlarla ilgili bir sınav vermiyorsa, onları durdurmuyorsa, o insanın iyi bir insan olmasının ne kıymeti vardır? <laughs> Ben size söyleyeyim, hiçbir kıymeti yoktur. Önemli olan içimizdeki kötülüğü, içimizden gelen kötü düşünceleri bastırıp iyiliği ön plana çıkartabilmek. İyi insan olmanın amacı bu. Dolayısıyla doğa yürüyüşleri esnasında aklınıza gelen kötü fikirler günlük hayatınızla ilgili sizi iş hayatında zorlayan, sizi yoran patronunuz, çalışma arkadaşınız veya çalışanlarınız eğer iş sahibiyseniz, bütün bunlarla ilgili kötü fikirleri o doğadaki o huzur, o sakinlik, o sükunet bastıracak ve size iyiliği empoze edecektir. Çünkü doğada kötülük hiç yoktur. Doğada, doğa içerisinde, bir ormanda, bir çayırda böyle yürüdüğünüz zaman siz sadece iyiliği, e, o çiçeklerin, o bitkilerin iyiliğini, rüzgara kendini teslim eden bitkileri, e, ağacın doğasına kendisini teslim eden, orada kendine yer edinmeye çalışan bir kuşun içindeki iyiliği göreceksiniz. İyi gözlem yapın. Doğayı iyi gözlemlerseniz ruhunuzla iletişim kurmanızı sağlayacaktır. Şimdi üçüncü maddeye geçiyorum arkadaşlar. Bu hayatınızda kendinizle iletişim kurarken en önemli madde, o da şu. Hayatınızda sizi huzursuz eden insanları hayatınızdan uzaklaştırın. Yani bunun kolay olmadığını biliyorum. Hatta belki aynı yerde çalışıyorsunuz ya da eşiniz sizi son dönemde çok fazla huzursuz ediyor. Nasıl uzaklaştırayım Adil Bey, nasıl yapacağım? Haklısınız. Ama onlarla olan huzursuz eden ilişkinizi minimuma indirmeye çalışın. Yani sizi kavgaya davet ettikleri zaman, sizinle tartışmaya çalıştıkları zaman, sizi manipüle ettikleri zaman, daha geçenlerde manipülasyonla ilgili güzel bir video paylaştım. Çok güzel yorumlar geldi. Bunları yaptıkları zaman, size tuzak kurdukları zaman lütfen bu tuzağa düşmeyin. Ve onların sizin psikolojinizi bozmalarına izin vermeyin. Mesela bir arkadaşınız var, son dönemde ne zaman konuşsanız sizi strese sokuyor. Çünkü sürekli dertlerinden, problemlerinden bahsedip sizin psikolojinizi bozuyor diyelim. Lütfen o arkadaşınızla olan diyaloğunuzu azaltın. Minimuma indirin. Çünkü her konuştuğunuzda sizi strese sokacaktır. Buna hiç gerek yok. Arkadaşlar, kendi ruhunuzla iletişim kurmanın üç yolunu sizlerle paylaştım. Umuyorum ki işinize yarar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.